Hoş geldiniz arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Lokumla üzümün oynamasıyla açalım videomuzun başlangıcını yapalım dedik. Kızlarla beraber oturuyoruz. Birazcık sohbet ediyoruz. Sonrasında günümüze başlayacağız. Devam edeceğiz.
Camı ısırma lokum.
Cadı. Cadı. Çocuk kaçıyor senden. <laughs>
Muhtar çakıl getir desene.
Muhtardan çakıl sanıyor. Çakıl getirdi bana. Allah izin verirse.
Yolu yapmak için mi?
Yok yok. Ben çakıl için yok yok. Ben çakıl ettim.
Ne?
Sen inşaatın için.
Benim inşaatım için mi?
Ha ha.
Ev yapmak için mi?
Ev yapmak için kızım.
Tamam.
Ali ne zaman şey oldu?
Ney?
Emekli.
Ben dedim ki Ali emekli olayım yapacak evi dedim.
<laughs> Ha.
Şimdi köyden muhtar çakıl göndermiş. Oy geldi ya oy zamanı. Çakıl yolu kesmiş.
Ha. Ha. Baba Allah izin verirse ben, Allah nasip ederse yapacağım evi.
Kızım ben çakılı getirdim. Ben çakılı kullanmıyorum ha.
<laughs> Tamam tamam baba, inşallah 2 tane direk dikeceğiz cevizin alt tarafına.
Tamam tamam kızım ben direkt dikeceğim, ben çeşme yaptım ben.
Tamam tamam.
Tamam.
<laughs> Hiç güleceğim de yoktu.
Tamam kızım hadi. Görüşürüz kızım, hadi devam.
Tamam tamam baba.
Ali'ye selam söyle Ali'ye.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Çocuklara selam söyle kızım, çocuklara.
Çocukların da selamı var baba.
Aleyküm selam.
Evet, şimdi babamla karşılıklı ağlaştık arkadaşlarım. Sesini duyunca ben dayanamıyorum kızım diyor. Ben de yanımda biri ağlayınca dayanamıyorum zaten. <laughs> Elif de diyor ki şimdi Yeliz teyze senin kime benzediğin belli oldu diyor. <laughs> Yani babama benziyorum, evet, duygusalım. Yani en çok da şeye üzülüyorum şu an, hani ev yapmak kolay değil. Babam da şimdi heves ediyor, ev yapacağım, ev yapacağım, ev yapacağım. Ömrümüz yeter mi, yetmez mi? Gücümüz yeter mi, yetmez mi? Nasıl olacak hiç bilmiyorum yani, nasıl heves ediyor baksanıza. Çimento getirttirmiş, yola diye getirttirmiş, benim evimi yaptıracakmış. Evin temelini atacakmış. Allah başımdan eksik etmesin. Ev şu bu hepsi hani hikaye de arkadaşlarım. Ama gönlümde istiyor hani babam hayattayken iki oda da olsa, iki göz de olsa köye bir ev yapıp hani onu mutlu etmeyi gönlüm gerçekten çok istiyor ama maddiyat olarak zor yani. Şöyle bir olsaydı 300 bin, 500 bin abonem falan belki yapabilirdim. Ya da videolarım çok daha fazla izlenseydi belki yapabilirdim ama durun bakalım. Yemek kanalına yükleneyim ben. <laughs> Tarif çekeyim, her gün tarif çekeyim. Daha çok kazanmanın derdine düşeyim. Ne yapayım babamı mutlu edebileceksem. Öyle işte. Bakalım hayırlısı Allah'tan. Zaman ne gösterecek, zaman ne yaşatacak. Rabbim önce sağlık versin babama, anneme, bizlere, sevdiklerimize sağlık versin de sonrasını İnşallah hepsini hallederiz diye düşünüyorum.
Olmadı bir konteyner koyarım. Olmaz mı Cansu?
Prefabrik mis gibi işte. Bungalov evler.
Bungalov evi anneannem beğenmedi. <laughs> Ama o da kaç lira?
Ya olsun, en pratik o olacaksa olsun.
500 bin lira o da.
Ne?
500 bin lira. Baktın mı fiyatlarına?
Nereden bakacağım?
Ha işte. Öyle yani arkadaşlarım. Yine ağlayarak başladık günümüze. Diyorum ya, Rabbim sağlıktan sıhhatten ayırmasın. Böyle şey gibi oldu, hani vasiyet gibi oldu. Babamın vasiyeti gibi oldu. Hani bir şey olursa da içime çok büyük dert olur. Neyse bakalım. Günümüze devam edeceğiz. Ben bir kalkayım şöyle bir elimi yüzümü yıkayayım, bir kendime geleyim. <laughs> Annem dedi kızıyor babama, niye ağlıyorsun diyor. Dua et kızına diyor. Niye ağlıyorsun diyor. Dayanamıyorum sesini duyunca diyor da. Yine ağladım karşınızda, kusuruma bakmayın. Haydi bakalım. Rabbim çok güzel bir gün geçirmeyi nasip eylesin. Rabbim böyle mutluluktan ağlatsın inşallah diyelim.
Evet. Günlerdir beklediğim hediye sonunda gelebildi. <laughs>
Cansucuğumun doğum günümden 5 gün önce vermiş olduğu sipariş bugün geldi arkadaşlar. Elimize ulaştı. Bir açalım bakalım.
Diğer tarafını.
Aslında ben...
Caner gel.
Caner geldi. Aslında ben
Direkt paketi yırtsaydın ya şuradan.
yırtıyorum yavrum, yırtıyorum. Aslında ben azıcık daha erteleyecektim. Biraz kızım işlerimi yapayım. Yavrum hoş geldin.
Ay çok merak ettim ya.
Ha, yeşil mi?
Değil. Yeşil mi? <laughs> Bilmiyorum, yanlış mı geldi?
Cansu bunu açamam ben. Çok şey, bıçak.
Ha, yeşil torbası. Caner bıçak getirir misin? Bıçak.
Lütfen.
Acil, hızlı.
Neyse şey bir açalım da ondan sonra.
Yeşil torbasının rengi, koruyucu torbası. Anne çantayı mantayı kesersin.
Yok yavrum yok, kesmez. Ha geldi kargocu başı. Şşt. Üstü dur. Oo. Oo Cansucuğum. Benetton'dan aldın öyle mi?
Evet.
Çantaya ihtiyacım vardı gerçekten. Şöyle.
Ha, şeyin içine koymamışlar.
Askısı.
İçindedir.
Ay, çok hoş. Paraya kıydın öyle mi yavrum?
Rengini beğendin mi?
Evet çok güzel.
Böyle dedim yazın açık renklerle de olur.
Yazın.
Siyahla da olur.
Hem kısa askısı var hem uzun askısı var.
Aynı anda ikisini de takabiliyorsun askıların.
Annem dur. Dur annem. Benim o. Bana almış abla.
<laughs> Üzüm.
Üzüm dur annem dur.
Ay nasıl kokluyor. Üzüm çekilme.
Ay annem. Ay.
Aha. Lokum da geliyor.
Lokum gel. Gel çanta almış abla kızım gel.
Hemen takıyorum.
Bu ayarlanabiliyor. Bu diğer askısı sabit. Bak onu da şey yap.
Bu küçük elde taşımak için.
O da böyle hayır elde taşımak için değil. Onu takınca da şöyle şu yükseklikte duruyor.
Omuz çantası. Evet. Çok teşekkür ederim bebişim.
Rica ederim.
Kesene bereket.
Beğendin mi?
Kesene bereket. Sen mezun bir öğrencisin. Niye bu kadar para harcadın çocuğum?
Olsun dedim alayım. Güzel bir hediye.
İnşallah mesleğini eline aldığında alırdın.
Daha da iyilerini alırım.
<laughs> Alırdın bebişim. Böyle arkadaşlarım, Cansucuğum çok güzel bir çanta beğenmiş, almış. Sağ olsun. Allah razı olsun.
<laughs> O askısıyla tak bakayım bir de.
Şöyle.
Dedim sen bu tarz çantaları daha çok seviyorsun. Biraz klasik olsun istedim ama çok klasik de senin tarzına gitmiyor.
Spor giyiniyorum ben genelde, evet.
Hem böyle sporla da güzel olur, klasikle de güzel olur diye düşündüm.
Şöyle. Fiyatını sorsam ayıp olacak. Hediyenin fiyatı sorulmaz.
Yani hediye fiyatını boş ver. Nasıl sevdin mi?
Böyle.
İçi falan nasıl?
Güzel. Çok güzel. Bölmeli.
Bölmeli mi bayağı?
3 bölmesi var.
Hmm.
Burası el işi bölmesi. <laughs> Burası telefonlar, burası da cüzdan.
Hmm.
Diyelim.
Artık o sana kalmış.
Çok teşekkür ederim bebişim.
Rica ederim canım.
Hemen çocuğuma sarılıp öpüyorum. Kutluyorum çocuğumu. Teşekkür ediyorum ona.
Üzüm koklamaya doyamadı.
Al annem sana vereyim, al. Al çocuğum. O gerçekten çok hoş. Beğendim yani.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Daha güzellerini de almak nasip olsun.
Daha güzelleri senin olsun inşallah yavrum.
<laughs> Bizim olsun. <laughs>
Bizim olsun. İsteyen herkesin olsun inşallah. Çıkıyoruz arkadaşlarım. Bakın burada kim var? Selam. <laughs> Selam. <laughs> Ali Beyciğim. Biz iftarımızı falan her şeyi yaptık arkadaşlarım. İftar öncesi Emineciğim geldi. Onlarla beraber bir yere uğramamız gerekiyordu. Uğradık. Şöyle yeni çantamı da hemen taktım. Ayakkabımla da çok uyumlu oldu.
Benim hediyem yeriz o.
Cansucuğum. Senin hediyen canım, bak gidiyoruz. Cansucuğumun elinde hediyesini büyük gelmişti ya arkadaşlar. Emine falan da şey dedi, Yeliz abla hırka büyük geldi, bence hırkayı da değiştir dedi. Ben hani sadece pantolonu değiştireceğim galiba dedim. Hırka da büyük Yeliz abla dedi. Şimdi AVM'ye gidiyoruz. Şey yapacağız. Değişim yapacağız işte, bakalım neler var. Belki iki parça daha alırım. Koşa koşa gidiyor, koşa koşa. <laughs> Niye koşuyor baba? Ha Cansu?
Senin için hemen arabayı çalıştım.
Benim için mi çalıştıracak arabayı? Haydi bakalım.
Şöyle geldik arkadaşlarım. AVM'ye bakalım ne seçeceğiz. Ali Beyciğim haydi dedi, haydi bakalım.
Ya ne duruyorsun?
<laughs> Pazartesi gel demişti ya bana arkadaşlar.
Koş.
Bugün pazartesi. Vallahi ben yanımda olsun istedim. Onunla beraber vakit geçirmek istiyorum. Dışarılarda böyle gezmek istiyorum.
Hı.
O yüzden beraber gidelim diyorum ben ona. Sonuçta yani aileyiz. Hayatı yaşıyoruz ve hiç beraber vakit geçiremiyoruz gibi oluyor arkadaşlar. Şöyle birazcık gezelim dolaşalım istiyorum onunla da. Azıcık şimdi çıktı bakalım bizimle. Haydi dedi, geldik. Bakalım neler alacağız. Şöyle geldik arkadaşlarım. Bir bakalım neler varmış. Çiçekli çiçekli gömlekler. Şunu şöyle kombin yapmışlar.
Gömlekleri demiştim sana.
Ne yavrum? Hoş bulduk. Çok delikli ama Cansu. Çok güzel de çok çok iç gösterecek.
İşte o yüzden bilemedim ben de. Ha, işte farklıymış bak. Ama çok uzun ya.
Çok büyük. Çok salaş o. Şu yeşil.
Çantanın bedenine bak.
Bunlarda yok galiba.
Hı.
Evet yani.
Şöyle gömlekler var.
Burada ne orada?
Şunu beğenmiş miydik anne biz? Elif'e gömlek alırken sanki bu hoşumuza gitmişti.
Evet. Dene şey. Evet evet.
Böyle small.
Small bedeni mi?
Hı, bir dene ses.
Medium daha iyi olmaz mı kocacığım?
Medium yok sanırım.
Bir dene diyorum işte burada orada.
Tamam deneyeyim. Bir bakalım da. Biz bir bakalım arkadaşlarım. Sonra üstümde görürsünüz.
Hı, bir de.
Değil mi?
Tam yazlık senlik oldu.
Altına bir kot. Hemen giy çık.
Hadi diğerlerini de dene de öyle bakalım.
Bir diğer gömleğimiz de bu arkadaşlar. Bunu da sevdim, beğendim. Bu da 38 beden.
Bunun bir küçüğünü de denesen mi?
Soralım var mı bedeni? 38 beden 36 mı deneyeceğim?
Ben bakarım. Hı hı.
Ama şey, bu zaten kol kesimi böyle düşük.
Hmm. Bu da güzel oldu.
Omuzdan şey değil.
Ben beğendim bunu.
Bir tane daha kaldı. Onu da deneyeceğim hemen. Bu büyük oldu. 40 beden değil mi bu?
Evet bu 40. Ama bu da çok güzelmiş.
Büyük oldu.
Kumaşı, dokusu.
Evet, güzel bu da. Ama sormak lazım 38'i var mı diye. Omuzlardan falan da baksana şey duruyor.
Evet evet.
Biraz daha bakalım.
Evet, şimdi anneme bir pantolon buldum. Gel bakalım hadi. Aa, çok güzel olmuş. Ben çok yakıştırdım pantolonu.
Ali Beyciğim, gömleği de giydim üstüne.
He?
Paçası uzun ama.
Oldu oldu.
Yaptırıyorlarmış burada.
Nasıl oldu?
Patronum da
Evet, beli de bol ama Cansu.
Evet, nasıl sence? Bir de çok güzel esnek o.
Giydikçe daha da esneyecek.
Bir küçüğünü denemek ister misin?
Küçüğü 36 beden mi?
Hı hı.
Arkadaşlarım hemen şöyle bir kombin yaptık. Bu kime?
renk nasıl bir renk?
Gel yanıma gel. Uzaktan niye duruyor?
Caner giyer mi giymem?
Caner giymez bunu.
Caner o rengi giymez.
Bence de giymemeli.
<laughs>
Toprak rengi olsun.
36'sına baksak mı?
Bak gel burada kotlar. Şu var.
Aynı model mi ama?
Bu 42. Aynısı değil bu. Ya bir tane var aynısı.
İyi zaten olmuş ya.
Belli baksana.
Bak şuradakiler de
Şu Cansu şuraya baksana.
Kemer takmayacağım Yeliz.
aynısı olabilir.
Şuraya bak.
38 o.
Kemer.
Alışverişi tamamladık. Ali Bey'i kasada bıraktık. Biz Cansu'cumla çıkıyoruz. Şimdi azıcık dolanacağız. Ali şimdi ödemeyi yapsın gelsin. Eve gidince bir kez daha gösteririm ben size neler aldığımı. Şimdi nereye gitsek? Cansu'cum nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Bilmem.
Bir bakalım.
Elif'e şey atmıştı da.
Ne?
Elif saatini bizde unutmuş.
Ha. <laughs>
Babamın yeni saati nasıl diye attım. Yakışmış bence <laughs> yazmış.
Elif'ciğim unutmuş gitmiş. Gel Madame Coco'ya falan bakalım. Şöyle hızlı bir tur yapalım. Bayağıdır gelmedim ben de. %70 indirim var diyor arkadaşlarım.
Sofra ve pişirme ürünleri var.
Sofra ve pişirme ürünlerinde öyle mi?
Benim yürüyüm daralıyor ya burada.
Niye?
Bilmiyorum, çok daralıyorum.
Çok tıkış tıkışa girmeyelim o zaman. Daralıyorsan.
Paspaslara bakabilirsin istersen de 3 al bir de varmış.
Gel bak, banyo paspası bakacağız ya. Hala alacağım ben paspas biliyorsunuz. Şu güzelmiş gerçi Cansu.
40 40.
Ne kadar paspas fiyatı acaba?
3 al 1 öde kampanyamız var.
850 TL diyor.
850 liraya 3 tane banyo paspası alabilirsiniz. Ya da 850 lira değerinde bir tane banyo paspası, havlu vesaire farklı ürün de alabiliyorsunuz.
Tamamlayabilirim. 3 parçaya tamamlamamız gerekecek. Teşekkür ederim.
Ne renk tonu olmaz işte.
Yok, rengi güzel değil. Babam bizi arıyor herhalde. <laughs> Şöyle. Ali Beyciğim de geldi. Carrefour'a girdik arkadaşlar. Şöyle bir tur atacağız. Bir bakalım, benim hiç aklımda ihtiyacımız olan bir şey yok. Bilirse Ali Beyciğim bilir. <laughs> Şimdi linç etsinler beni. Sen nasıl ev hanımısın diye. Ay.
Şöyle bir bakalım. Havlular ne kadarmış? 150 TL ama banyo havlusu 150 TL'ymiş. Şöyle büyük. Şöyle organizerler var. Cansucuğum bunlardan kullanabileceğimiz bir yer var mı sence evde? Düzen yaparken böyle.
Atletler için, erkek atletler için şu güzel olabilir, şöyle şeyler.
Çekmeceleri kullanıyorum ya ona.
Bak şu çorap dizmek için güzel oluyor.
Çekmece. Ha evet bak.
Ne kadarmış? 30 bu mu?
Kare hem de bu. 42'ye 35 10 santim.
50 lira. Biraz gereksiz geldi şu an.
50 lira evet bence de. <laughs> Beğeniyoruz sonra vazgeçiyoruz. Benim Şok Market'ten aldığım saklama kabının fiyatına bakar mısınız? 65 liraya mı ne almıştım arkadaşlar? Belki de 60 TL'ye. Fiyatı görünce gerçekten çok şaşırdım. 147 TL. Efendim yavrum. Şimdi alt kata iniyoruz arkadaşlar. Mr. D var ya böyle. Bir sürü ürünler var. Oraya bakacağız. Elif'le görüntülü konuşuyorlar. Ali diyor ki sarı beni açtı, kesene bereket diyor. Saatini taktı Elif'in evdeyken.
Biraz soğuk.
Daha serin burası evet. Haydi bakalım.
Koltuğa bakacaksın.
Ha?
Dilara inanmıyormuş o fotoğrafın Elif'in eski hali olduğuna.
Değil mi?
Photoshop'la şişirdin mi kendini?
<laughs>
Şimdi onun fotoğrafı
Elif'in kız kardeşi fotoğrafına inanmıyormuş. Şop mu yaptın abla falan diye eski haline inanmıyormuş. Ona gülüyoruz. Geldik bakalım arkadaşlarım. Burada da çok güzel mutfak eşyaları var ama. Merhaba. Birazcık böyle fiyat olarak pahalı gibi gelmişti bana ama bir bakalım şöyle. Şöyle yapay çiçeklere bir bakayım dedim. 44,5 diyor. Ama hoş değil. Şu biraz farklı gibi. 44 TL. Burada bayağı böyle servis gereçleri var. 48 TL, 38 TL şöyle bir şeye ihtiyacım var aslında böyle tatlı falan servis etmeye. Bir sürü mutfak makasları, spatulalar, kaşıklar, kepçeler, rendeler. Bir sarımsak uğruna ne kadar çok şey aldık. <laughs> Şöyle rende aldık arkadaşlar. Sarımsak rendelemek için. En sonunda böyle Ikea'nın sarımsak ezicisine benzeyen daha hani Ikea'nın muadili bir ürün aldım. Şimdilik memnunum. Onunla idare ediyorum bakalım. Yani burada envai çeşit ürün var arkadaşlar. Şöyle sunum tahtaları var. Bambular var.
Burada da böyle bir sürü havlular var. Kurulama havluları, mutfak havluları. Bir sürü bir sürü. Şöyle banyoya şampuanlık raf baktık da arkadaşlar. Üçlü bu böyle. 279 TL. Ama nasıl monte edildiğini göremedik daha.
Teker etmiyoruz bunu.
Yok, şurada bir şey var galiba. Haydi. Şurada. Ve gidiyoruz. Yani Ali Beyciğim gidiyor. Arkadaşlar. Aliş. <laughs> Hediyemi sallaya sallaya götürüyor. Biz AVM'den çıkınca Aslıcığıma gelelim dedik. Arkadaşlarım, Aslıcığımla da konuşmuştuk, evde değildi. Şimdi geldi. <laughs> Hem de kimle geldi bakın bakalım. O gelene kadar biz de azıcık dolanalım dedik. Ondan sonra Cansucuğumla şöyle akşam yürüyüşü gibi yaptık. Ve geldiler. Buyurun efendim, buyurun. <laughs> Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Kapıda mı açık bilseydim.
Yolunu bekledik Aslıcığım dört gözle.
Ay, kusura bakmayın, göremedim ya.
Yok canım, ne estağfurullah, ne kusuru. Sen kusura bakma.
Yok canım.
Seni erken getirdik eve.
Yok, gelecektim de AVM kapanınca çıkacağım deyince az daha durayım dedim ben de.
Hı hı.
Ama vakit geçmiş. <laughs> Ben Emine'nin evde olduğunu bilseydim ona derdim.
Hı hı. Olsun.
Aha.
Haydi. Şöyle eve girdik. Aslıcığıma kızı hediye göndermiş.
Anneannesiyle bana.
Anneannesiyle Aslıcığıma Vuslatçım şöyle Tefal'in tavasını, wok tavasını ve normal kaç santim acaba Aslıcığım?
Normal 28.
28 santim tavasını almış. Bu şey ama büyük sanki. Kaç X acaba?
İkisi mi?
Ha.
Birmiş, ben daha fazla sandım.
Bir mi?
Ama çok kaliteli geldi bana.
Bir gibi durmuyor ama.
Şey olarak yani kalın geldi bana.
Ay ben çok memnunum Aslıcığım. Sen de çok memnun kalacaksın.
Ya ben normalde şeyin termo neydi o?
Termoart. Hı hı.
Termoat'ınkini kullanıyordum. Tabii Tefal'i ilk defa kullanacağız bakalım.
Tefal var ya, bunu kullanınca başka kullanamayacağım.
Ha, annem de kullandım gerçi. Annem de almıştı bir ara.
Şöyle 28 santim.
Ama çok güzel boyutu.
Kampanyadan mı almış?
Ha, bir an düşmüş, o yüzden almış.
Hı hı.
Şimdi yine çıkmış fiyatı.
Kaça aldı acaba ikisini?
Bir.
Ben bakayım.
1000 liraya. Çok iyi.
Ben de orada hesabımız ortak ya.
Hı hı. Ha, oradan mı almışsın?
1023'e almış ikisini.
Gayet güzel.
Şey çok güzel ya böyle çünkü.
Hangisi senin peki?
Şey Boko anneannesi için düşünmüş sanırım, hani annem daha böyle çok yemekler falan normalde.
Heh. Ha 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 ha. Bu senin.
Ha, bir daha diyor düştüğünde alırım sana diyor.
Ha ha. İnşallah inşallah.
Dedim hiç sorun değil kızım.
Kesesine bereket.
Ha, Allah razı olsun.
Allah razı olsun evlatlarımızdan. Şöyle fincanlarımızı çıkarıyoruz. Aslıcığım diyor ki çay demleyeyim. Dedik ki çay demleme. Çünkü çok fazla oturmayız. Saatte ilerliyor arkadaşlar. Nescafe içeceğiz. Emine ile beraber. Cansu'ya, Aslıcığım sana.
O da Nescafe, ben içmeyeceğim canım benim.
Neden?
Çay bayağı içtim.
Böyle işte arkadaşlar. Kahve faslına geçiş yapıyoruz. Kahvelerimiz hazır arkadaşlarım. Vallahi dışarıya çıkmışken Aslıcığımı görmeden gitmek istemedim.
Sağ ol canım, Allah razı olsun.
Vallahi. O da dışarıdaymış, yorulmuş etmiş.
Anahtar yaptıracağım size.
<laughs> Herkese <laughs> deme deme.
<laughs> Kalmayın sokakta. Bence de en güzeli o.
Herkese bir anahtar deme. Allah razı olsun. Vallahi.
Cümlemizden canım. Şöyle kek de koyayım.
Aslıcığım yemezler belki. Ben yemeyeceğim.
Olsun bir koyayım. Niye yemek isterlerse. Bir tabak.
Şöyle kahvelerimizi alalım. Emineciğim de geldi. Arzucum yorgunmuş bugün. O gelmedi. Reyhancığım da tatlı yapıyormuş.
Evet, bayağı yoruldu ya.
Herhalde misafir alacak. Şöyle bir konuşma geçti aramızda. Reyhancığımla şöyle bir konuşma geçti aramızda. Dedim Reyhan biz Aslı'ya geçiyoruz. O da işte ne yapıyorsun falan dedim. Biz Aslı'ya geçiyoruz dedim. Tatlı yapıyorum ben yeriz dedi. Tatlı sarıyorum dedi. Ondan sonra kız dedim bizi mi alacaksın yoksa dedim. Misafirin mi var bizi mi çağıracaksın yoksa dedim. Takıldım öyle. He he sizi alacağım dedi. Bu akşam mı geliyoruz yarın akşam mı geliyoruz dedim. Öyle bir gırgır geçtim. Gözlerimde ağlamalı şimdi ağlamaklı. Diyeceksiniz niye ağladım falan. Babamla olan konuşmayı bu <laughs> çakıl olayını dinlettim kızlara da. Dedim hani bana farz oldu gibisinden. Öyle işte bir duygusala bağladık her zaman olduğu gibi biliyorsunuz beni. Ondan sonra işte Reyhan gelmiyor. Herhalde misafiri gelecekmiş onun yarın akşama. Bayağı bir ara veriyoruz değil mi Emine misafir işlerine? Emineciğim de burada. Demiştim size geldik diye.
Cumartesiye kadar.
Cumartesiye kadar. Öbür hafta cumartesiye bana şey kalıyor değil mi? Bitmiyor Ramazan. Çok hızlı gittik ya.
Ondan sonra bir cumartesi daha oluyor.
Ha, tamam. Artık ben de bir cumartesi alacağım. Çünkü erkekler cumartesi günü olsun istediler arkadaşlar. Pazar günü tatil oluyor. Evde oluyorlar. Rahat rahat oturuyorlar. O yüzden hani sohbet muhabbet erken kalkmak zorunda olmuyorlar ama hafta içi olduğu zaman iş ortamından dolayı erken hani kalkmaları gerekiyor gibi oluyor. O yüzden cumartesi günü alacağım ama hangi cumartesi alacağım bilmiyorum.
Tahmin kargoya teslim 8 gün.
Şimdi biz Emine belirledi cumartesi günü ben alacağım diye.
Değil ki.
Öyle arkadaşlarım. Biz şimdi kahve faslımızı yapalım. Aslı'ya da dedim hani bana dedim köye ev yapmak farz oldu Aslı dedim hani. Çünkü çok istiyorlar. Aslı da diyor ki hani sen oraya gittiğin zaman ne kadar mutlu olduklarını görüyoruz. Yeliz'cim istiyorlar, seni yanında istiyorlar diyor. Bakalım Rabbim nasip ederse inşallah en azından hani Babam görsün istiyorum yani.
Annemdeki tatlı.
Öyle. Neyse kahvemizi falan içelim bakalım biz. Yoksa ben konuşursam çeşme başladı yani. Musluklar açılacak. <laughs> Aslı niye bu kadar ağlıyorum ben, söyle bakayım.
Ben de öyleyim. Annem de bana diyor, kızım diyor gözyaşını şeyde mi bekliyor diyor. Beni de ağladım. Dün hastaneye gittik amcama bakmaya da.
Ne oldu?
Dayanamadım. O da şey, amcam dedim babamın amcası.
Ha, yaşlıdır o zaman.
Aha, yaşlı.
Allah şifa versin. Rabbim bütün hasta olanlara şifalar nasip etsin.
Amin inşallah.
Şifa bekleyen, derdine derman bekleyen herkese Rabbim ne istiyorsa nasip etsin, versin. Kimseleri hastane kapılarında bunaltmasın. Sevdiklerinin acısını göstermesin diyelim ve kahve faslına geçiş yapalım. Güzel arkadaşlarım, saat şu an kaç? 2'ye 5 var ve biz hala sohbet muhabbet ediyoruz. Emine, saat 2'ye 5 var.
O yok yok 5 lira. Bu yanlış. 4 dakika ileride.
2'yi 2 mi geçiyor, yanlış mı?
4-5 dakika ileride.
Kız ileri mi aldın saati gidelim diye?
Yok ya dün akşam fark ettim.
<laughs> Emine azıcık çekeyim mi
Yok.
Doğru, 2'ye 2 varmış.
seni? Bakın şöyle sohbet muhabbet, Cansucuğum da böyle hep beraber sıralandık. Aslıcığımı da aldık karşımıza. Sohbet muhabbet ediyoruz. Dedim ben kapanışı yapayım. Eve gideceğimiz yok. <laughs> Ezanla gideceğiz herhalde, bilmiyorum. Şaka yapıyorum tabii, evdekiler de sahur yapacaklar.
İnşallah. Yani şey sahur yapalım.
Güzel olurdu ama Ali ile Caner de sahura kalkacak ya Aslı.
Çağıralım Ali abiyle. Ya, araba yok mu onlarda?
<laughs> Var var onların.
Var. Hazırlayalım gelsin. Yine sonra uyumaya.
Neyse bakalım, ben sizlerle vedalaşayım dedim. Saat 2 dediğim gibi.
Caner'in gözü kesmez o gelmez o zaman.
Evet, uykudan çıkıp da gözler kapalı yeniyor, gözler kapalı geri gidiliyor Aslı hani.
Mutfağa zor gidiyor.
Ha, Kadir'le Eymen'i de <laughs> toplar gelirler hep.
Hiç oldu olacak, herkesi çağıralım. Bu gece de sahur yapalım.
Sahur yapalım. Aynen, iftar yapalım.
<laughs> Hep iftar yapacak değiliz ya. Ben azıcık böyle üşüdüm gibi oldu.
Artık sahura geçelim. İftar bitti.
Aslıcığımdan hırka aldım. Ondan sonra sohbetimizi, muhabbetimizi ediyoruz. Çayımızı değil kahvemizi içtik. Aslıcığım tatlı falan da verdi. Öyle yani. Ben sizi öpüyorum. Sevgiler, selamlar gönderiyorum güzel arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.